Merhabalar, bir videomuz var. Buyurun izleyelim. İleride bir ufak boşluk var. O boşluğu giderme adına ne yapacağım? Sıcak silikonumuz var. Şunun içerisine silik sıcak silikonu sıkacağım. Soğumadan az önceki hareketi yapıp içine girdireceğim. Bayağı bir tuttu ama şu kenarlarında yine biraz daha yapıştıralım. Çıkmasın. Arkası bayağı tuttu. Şöyle devam edelim. Bitmiş hali bu. Bayağı bir oturdum. Zaten bir çapa için oldukça sağlam hale geldi diyebiliriz. Kenarlara doğru genişlemesi için beton çivisi çakılabilir. O da biraz daha genişletiyor. Kenarlardan da çiviyle tutturdum. Bunlara da tabii şuralara silikon yapılsa gayet güzel olur. Burada bir çapa var. Ee, kenarlarına çivi çakmıştım ama yeterince sallanmasını engelleyemedi. Sıcak silikon tabancasıyla silikon sıktım. Hem alttan hem üstten iyice yedirerek. Bunu e, çok güzel oldu. Bunu çekiçlerde, çapalarda, küreklerde rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Gerçekten çok sağlam, iyi bir şekilde tutmuş oluyor. Tabii çok aşırı boşluk varsa kesin garanti verilmez ama ufak tefek boşlukları çok rahat tutuyor, onu gördüm ben. Tavsiye ederim. Yeni çektiğimiz videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.